Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın Çiftlik Bank'ın temellerini attığı Bursa'daki bu bodrum kat, Sao Paulo'da yakalanıp Türkiye'ye getirilmesinin ardından yeniden gündeme geldi. Komşuları tarafından sessiz ve sakin bir kişiliğe sahip olduğu söylenilen Mehmet Aydın yaklaşık dört yıl önce bu evi sattı.
Şey bakıyor işte oradaki hiç kimse gelmiyor. O dönemler madencilik falan bilmiyor. Bir gidiyor içeride madenler var, şeyler var. Çocuğa soruyor. Böyle işte abi siz gel işte o otuz bin dolar var. Abi işte yani Türk parası şey olarak öyle. O şeyden sattı. Yani. Mehmet bizde çalıştı yıllar önce, bundan altı yedi yıl öncesine kadar bizle birlikteydi. Mutfakta bulaşıkçı personelimizdi Mehmet. Şöyle söyleyeyim, kıyafet alacak gücü yoktu. Kendine ayakkabı dahi alamıyordu. Biz sonradan tanıdık çocuğu. O dönem personel arkadaşlarımız yani ve bizler verdikleri bilgilere göre para biriktirdik, yardımcı olduk, kıyafetlerini aldık. Daha sonra kalacak yeri olmadığını belirtmişti o dönem. Ev tuttu arkadaşlarımız ona. İşte o evde yaşamaya başladı. İşi aynı anda devam ediyordu. Daha sonra gün geçtikçe ben işte internetle alakalı bir oyun kuracağım, yazılım yapacağım gibi bir zihniyeti vardı. Ama şöyle yani e, kendisi tek başına yapabilecek bir potansiyelde değildi. Çünkü e, çok sohbet eden bir çocuk da değildi. Hani nasıl diyeyim, iki kelimeyi bir araya o dönem zor getirirdi. Hani yani çok fazla böyle aktif sosyal biri değildi. Kimse de inanmıyordu böyle internet yazılımı, işte oyun programı kuracağına dair. Ama yaptı. Herkesi dolandırdı gitti sonrası. Yani bizim bildiğimiz bu kadar. Zamanında ben oyun sitesi kuracağım, işte yazılım yapacağım dedi, kimse inanmadı. Su dolandırdı gitti. Şimdi ödeyeceğim dedi. Biz gene inanmıyoruz. Öderse bizi ikinci kez kandırmış olacak, yenmiş olacak. İnşallah öder. İnsanların hak mahrumiyetini engeller. Çünkü çoğu insan mağdur oldu. Hani bizler olmadık, şükür girmedik öyle bir işe ama giren çok aşırı insan oldu, inanan, dolandırılanlar. Umarım bu mağduriyetleri öder.
Millet kurtulur inşallah. O dönemki hak mahrumiyetinden dönerler. Onlar da mağdur olan vatandaşlar da kendilerine bu saatten sonra biz dolandırıldık, bir daha da bu işi yapmayız derler diye ümit ediyorum.